Northernland Kıbrıs Kupası 1. Tur karşılaşmasında Miracle Değirmenlik sahasında Çetinkaya'yı konuk ediyor. Kerem Eran'ın çalan ilk düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Miracle Değirmenlik kupada iddialı yürümek istiyor. İlk atak Miracle Değirmenlik'ten. Sağ kanattan gelişiyor atak, çok çabuk gelişiyor. Sol kanata dönen top Hasan topla buluşan isim. Hasan Ulukök kaldırdı topu. Hüseyin Deynekli yaptı kafa vuruşunu, takımını 1-0 öne geçiriyor. Golün ismi Hüseyin Deynekli. Erken bir gol, namı değer bıldırcın Hüseyin Deynekli. Bu şekilde golü filelere gönderdi. Yedek kulübesi Özgü Bayraktar. Yedek futbolcular hepsi orada. Gol sevincini paylaşıyor Miracle Değirmenlik oyuncuları. Dakikalar 3'ü gösteriyor. Hasan Ulukök orta. Hüseyin Deynekli güzel bir kafa vuruşu. Takımını 1-0 öne geçiriyor. Golün ismi Hüseyin Deynekli. Kaleci Kemal Babal çaresiz bu bölümde, izliyoruz golü. Hasan kaldırıyor topu. Sahanın en kısası ancak çok iyi kullanıyor bu bölümde sekmeyi. Güzel bir kafa vuruşu, topu filelere gönderiyor. Gelişen bir başka atak. Atak yönü sağ kanat. Erhan yaptı koşuyu cezana doğru yapılan orta noktada. Erhan Çınar Sadık Cemil'de ilk golle tanışıyor. İlk resmi maçı. Ben buradayım dedi Erhan. Bu gol benim dedi. Bu taklayı Sadık Cemil'de tanıyacak dedi. İşaretini yaptı. Takla gelsin dedi Sadık Cemil'de Erhan Çınar. İlk golü, ilk taklası Sadık Cemil stadında şeref tribünüyle paylaşıyor. Golün ismi Erhan Çınar. 6 dakikaya 2 gol sığdırıyor Miracle Değirmenlik. Çok seri geldi Hüseyin Deynekli. İlk golün sahibi. Asiste ben de olayım dedi. Yaptı ortasını. Erhan Çınar topu filelere gönderiyor. Değişik açılardan Değirmen'in ikinci gol ekranlara geliyor Erhan Çınar. Sadece dokunuyor. Kemal sadece seyrediyor pozisyonu, top filelere gidiyor. Üçüncü gol neden olmasın diyor Miracle Değirmenlik. Tecrübeli isim Hüseyin Sadıklar kaldırdı topu sol kanata. Tek top iyi. Hasan Ulukök dar açı, vuruş güzel. Üst direk patlıyor top, geri dönüyor. Üçüncü golün gelmesi işten bile değildi. Ancak top direkten oyun alana geri dönüyor. Oyunu dengelemek istiyor Çetinkaya ancak akın akın geliyor. Miracle Değirmenlik Erhan Çınar. Gole mi gidiyor Erhan? Yaptı vuruşunu. İstediği vuruş gelmedi. Kemal uzandı. Topun sahibi olur bölümde. Kemal Babal iyi yer tuttu, topun sahibi oldu. Çetinkaya farkı düşürmek istiyor. Yükleniyor bu bölümde. Başkentin sarı kırmızı temsilcisi. Çabuk gelişiyor atak. Ceza alanı içerisine doğru gönderen Osita. Osita yaptı vuruşunu Hasan Pirop. Ernest boşta. Vuruş var o noktada. Üst direkten bu kez dönen top. Sonrasında göğüs kontrol top Hasan Piro'da kalıyor. Önce Osita, sonrasında Ernest. Hasan Piro direkt takılıyorlar bu bölümde. İzliyoruz pozisyonu. Osita çok sert vurdu. Hasan yattı. Güzel çıkardı. Ernest geldi. Mustafa vardı o noktada, müdahalesi var. Ancak bu bölümde top kaleci Hasan Piro'da kalıyor. Başlayacak olan yeni bir Çetinkaya atağı. Şimdi Adil topla buluşuyor. Adil uçar. Adil ilerliyor topla. Adil orada bir müdahale var. Kerem Erhan durdurur oyunu. Sert bir müdahale. Bu bölümde itirazlar var.
Ernest'in müdahalesi var. Kerem Eran yedek kulübesi herkes o noktada. Kerem Eran uyarıyor o bölümde. Miracle Değirmenlik yedek kulübesini onların yerine geçmesini istiyor. Dördüncü hakem Emre Öztaşlı da o noktada. Kerem Eran bu bölümde sarı kartını gösterecek yapılan hareket sonrası Ernest maçtaki sarı kartı gören isim oluyor. İzliyoruz pozisyonu. Adil topla çıkma düşüncesi Ernest. Çok sert bir müdahale o noktada. Bu bölümde Adil yerde kaldı. Sonrasında ise Ernest sarı kartı gören isim oluyor. Başlayan yeni bir atak Hasan Ulukök. O da bugünün hareket isminden bir tanesi. Tek top oynama düşüncesi. Savunma dikkatli bu bölümde tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Peş peşe ataklar var Miracle Değirmenlik takımında 3. golü bulup rahatlamak istiyor ev sahibi takım. Başlayacak olan Çetinkaya'da Osita çok güzel bir top gönderdi. Ernest Hasan Piro zamanlaması tam anlamıyla harika. Tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Hasan Piro çok iyi zamanda terk etti kalesini. Tehlikenin büyümesine izin vermedi. Ernest bu bölümde ekranlara geliyor. Günün hareketli ismi Çetinkaya'da Ernest. Hasan Piro direkt hiçbirini bu bölümde geçemiyor. Başlayacak olan Miracle Değirmenlik atağı. Açılıyor top bu bölümde. Gözler Kerem Eran'da. Bir vuruş o noktada asfaltla dışarıya gidiyor Hüseyin Deynekli'ydi vuruş yapan isim. Asfaltla top dışarıya gitti. Hüseyin Deynekli şansını denedi. Sonuç gelmedi. Çetinkaya atağı sağ kanattan gelişecek. Bayrak havada o bölümde. Top dışarıdan diyor maçın yardımcı hakemi. Top dışarıdan diyor maçın yardımcı hakemi. Kerem Eran saatini kontrol etti. Düdüğünü ağzına götürdü. Sadık Cemil dedikleri bu kadar diyor. 2 gol. Hüseyin Deynekli, Erhan Çınar'ın golleriyle 2-0 soyunma odasına üstün giden taraf Miracle Değirmenlik oluyor Sadık Cemil stadında. İkinci yarıya ev sahibi Miracle Değirmenlik'in vuruşuyla başlanıyor. Adını bir üst tura yazdırmak istiyor. Miracle Değirmenlik kupada ilerlemek istiyor. Bakalım skoru koruyabilecek mi Özgü Bayraktar ve öğrencileri. Sağ kanattan Çetinkaya atağı, yüksek bir top kaldırılıyor. Hasan Piro çıkmadı. Kafa vuruşu geldi o noktada. Top asfaltla dışarıya gidiyor. Osita ve Ernest ikisi de o noktadaydı. Ancak sonuç gelmedi. Miracle Değirmenlik atağı başlayacak. Orta alan kalabalık bu bölümde. İleriye doldurulan top, savunma dikkatli o noktada. Kafalardan seken top Erhan Hüseyin Deynekli. Hüseyin Deynekli yaptı vuruşunu. Kaleci Kemal bu bölümde rahat bir şekilde topun sahibi oluyor. Hem Erhan hem Hüseyin Deynekli o noktada. Şimdi Osita çabuk gelişecek atak. Osita verdi pasını. Savunma Ernest o noktada. Herkes o noktada. Ernest yaptı vuruşunu. Kaleci Hasan Piro. Ernest çok sinirli kalktı bu bölümde. Sarı kartı vardı. Kerem Erhan önce ikinci sarı, ardından da kırmızı kartla Ernest'i oyun alan dışına gönderiyor. Çetinkaya sahada 10 kişi kalıyor. Çok sinirli Ernest itiraz etti. Bu itirazı kendisine pahalıya mal oldu. Önce ikinci sarı, ardından da kırmızı kartla oyun alan dışına gidiyor yabancı futbolcusu Çetinkaya'nın Ernest. Osita da noktada onun da itirazları var. Kaleci Hasan Piro. Ernest'in oyun alanını terk edişi bu şekilde ekranlara geliyor. Ernest kırmızı kartı gördü. Kaptan Mustafa Kemal da geldi o bölüm ancak karar değişmedi.
Kerem Eran bu bölümde Ernest'i kırmızı kartla oyun alan dışına gönderiyor Sadık Cemil stadında. Dakikalar 72, sahada 10 kişi kalan taraf Çetinkaya. Çetinkaya adına işler oldukça zora giriyor bu bölümde. 10 kişi kaldılar sahada. Miracle Değirmenlik ikinci tur vizesini almak için artık maçın bitiş düdüğünü bekliyor. Sağ kanattan gelişiyor atak. Son çizgi gelir mi orta? Geldi orta. Kafa vuruşu da geldi. Ancak sonuç gelmiyor bu kafa vuruşundan. Top dışarıya gidiyor. Dakikalar 75 Sadık Cemil stadında. Fırat da oyunda bu bölümde. Fırat Ersalan, Hüseyin Sadıklar Verkaç mı deneyecekler? Hüseyin güzel bir pas Erhan'a. Erhan rakibinden sıyrıldı. Erhan müthiş bir açı buldu. Yaptı vuruşunu uzak direkt. Aslan dışarıya gidiyor. Erhan Çınar 3. gole yaklaştı. Ancak sonuç gelmedi Erhan Çınar'ın vuruşunda. Dakikalar 88 Ulaş Candanal çok uzun bir taç atışı ileriye doğru. O bölümde yine hareketli Miracle Değirmenlik takımı, orta alana gönderilen top. Hüseyin ceza içerisinde yaptı vuruşunu, savunma. O bölümde yatıyor. Tehlike önlüyor bu bölümde Çetinkaya savunması. Peş peşe ataklar Miracle Değirmenlik takımında. Ancak sonuç gelmedi. 3. golü bulamadı ev sahibi takım. 5 dakikalık oynamayan süre gösterildi. Serbest vuruş paslaşarak kullanıldı. Atak yönü sol kanat. Yerleşçi Çetinkaya savunması. Atak tazeleyecek Miracle Değirmenlik takımı. Kerem Eran saatini kontrol etti. Götürdü düdüğünü ağzına. Çalacak düdüğünü. Bu bölümde maçı bitirecek. Kerem Eran bitiriyor maçı. Bu sonuçla Miracle Değirmenlik 2-0'lık skorla adını bir üst tura yazdırıyor.